Evet sevgili arkadaşlar ve dostlar, Cansuyu kanalıma hoş geldiniz. Bugün size muz kabuğu gübresinden, yani doğal potasyum gübresinden bahsetmek istiyorum. Tabii ilk önce evlerimizdeki yediğimiz muzların kabuklarını kesinlikle atmayacağız. Sizlere şimdi muz kabuğu kürünün hem diğer bitkilerimize hem de hoyamıza olan faydalarından bahsetmek istiyorum. Muz kabuğu gübresi uygulanan bitkilerimiz, hoyamız hızlı ve sağlam bir şekilde gelişir, canlanır ve daha uzun ömürlü olur. Ayrıca bitkimizin çiçek açmasında da etkili olur. İşte hem hoyamıza hem de diğer ev ve bahçe bitkilerimize bakım yapmamızı sağlayacak olan muz gübresinin az bilinen faydaları. Bir, muz gübresinin en büyük özelliği içerisinde çok yüksek miktarda potasyum olmasıdır. Bitkilerin yaşamalarını sürdürmelerinde etkili olan en önemli minerallerden bir tanesidir potasyum. Bahçe, küçük sera ya da saksı bitkilerimizde rahatlıkla muz kabuğu uygulaması yapabiliriz. Köklere alınan suyun taşınması, fotosentezle oluşan besinlerin taşınması gibi bitki içerisindeki taşıma işlemi olaylarında potasyum gereklidir, olmazsa olmazdır. Bitkinin fotosentezini ve dolayısıyla besin üretimini arttırıcı etki yapar. Mesela güneşi daha iyi almasını sağlar. Bitkinin kök gelişiminde potasyumun çok önemli bir rolü vardır. Potasyum yine bitkilerdeki hastalık ve zararlı etmenlere karşı bitkilerde koruyucu vazifelerde yardımcı görev alır. Sap ve gövdenin dik durmasında yine potasyumun önemli bir işlevi vardır. Muz kabuğu uygulanması yapılan bitkilerde sulama işleminden alınan verim de artacaktır. Gübrelenmiş bitkilerde suyun en dip köklere kadar ulaşması çok daha kolay olur. Muz kabuğu uygulandığında böcekler ve diğer zararlı organizmaların bitkilere yaklaşmasını önleyebilir. Şimdi gelelim muz kabuğu gübresi nasıl hazırlanır? Muz kabuğu gübresi iki şekilde hazırlanabilir. Bir, kuru şekilde hazırlanabilir. İki, sıvı şekilde hazırlanabilir. Ben şimdi size kuru bir şekilde nasıl hazırlanır onu anlatacağım. Muz kabuklarımızı kesinlikle atmıyoruz dedik. Muz kabuklarımızı aldıktan sonra, biriktirdikten sonra güzel bir böyle masanın üzerinde güneşte, güneşte biraz beklettikten sonra iyice kurumalarını sağlayacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde böyle tıkır tıkır olacak ve iyice siyahlaşacak. Sonra blenderımızın içerisine atıp güzelce bir toz haline, yani toprak haline getireceğiz.
Görüyorsunuz. Böyle toz halinde, toprak halinde, tam şu an tam hazır konumda. Birazdan bitkimize, bitkimize, hoyamıza veyahut da diğer bitkilerimize bunu uygulayabiliriz. Muz kabuğu gübresi uygularken dikkat etmemiz gereken önemli bir mesele var. Gördüğünüz gibi ben bir buçuk iki santim toprağı böyle kazdım hafif. Kazdıktan sonra muz kabuğu gübremizi, o yaptığım, hazırlamış olduğumuz gübremizi böyle oraya doldurup üzerini kapatmamız gerekiyor. Bundan emin olmamız gerekiyor. Bu işlem gübrenin daha etkili olmasını ve uzun vadede performans göstermesini sağlayacaktır. Muz gübresini uygularken sadece bir yere değil, bir iki yerde bunu uygulamak lazım veyahut da daha fazla yere uygulamak lazım. Tabi muz kabuğu gübresi sadece bunu vermek yeterli değil. Ara sıra kontrol etmek lazım. Sulamasına dikkat etmek lazım. Konumuna dikkat etmek lazım. Güneş almasına dikkat etmek lazım. Esintili havada olmasına dikkat etmek lazım. Bundan önceki videomda da bahsettim. Benim hoya bitkim yaklaşık yani bundan dört beş ay önce e, taşındığımdan dolayı çok yerinden kırıldı. Ama şimdi görüyorsunuz on gün önce attığım videoyla şimdiki hoyam arasındaki farkı size göstermek istiyorum. Yaklaşık elli santim büyüdü ve beş tane de beş altı beş ayrı da dal verdi. Mesela bir, bir tanesi bir geçen sefer gösterdiğim bir dal vardı, işte görüyorsunuz. O dal çok küçüktü. Şimdi yaklaşık elli santim elli santim o dal büyüdü. Görüyorsunuz ne kadar yaprakları ne kadar canlı duruyor. Bakın diğer bir dal da görüyorsunuz orada. En büyük dal nereye kadar çıktığını görüyorsunuz. Çok güzel yani, yaprakları canlı. Bu yapraklar çok uzun süre durabiliyor. Bunu da biliyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Ne kadar tatlılar. İkinci o kırık dallardan dikmiş olduğum hoya bitkim. Bunun saksısını da değiştirdim. Görüyor musunuz ne kadar canlı duruyor? Bakın ne kadar dal. Geçen bunu da göstermiştim. Bunun dalı da yaklaşık otuz santim kırk santim uzadı. Görüyor musunuz ne kadar harika ve canlı duruyor. Daha bir iki ay sonra bu bir iki metre uzayacağını düşünüyorum. Şundaki canlılığı görüyor musunuz yani? Bu şekilde düzenli bakmanız lazım. Düzenli bakmamız gerekiyor. Yeni yaprakları görüyor musunuz arka taraftaki? Harika yani. Benim evimdeki en çok sevdiğim bitkilerden şunlara bakar mısınız? Dallarına. Tabi bu dallar ilk önce uzayacak bu şekilde. Ondan sonra yapraklanacak ve ondan sonra da çiçek açacak.
Görüyor musunuz? Harika. Şu yaprak bakın, küçük bir dal daha var orada gördüğünüz gibi. Harika yani gerçekten. Müthiş. Şu yeşildeki canlılığı görebiliyor musunuz? Şu yeşil yapraklara bakın. Bakın. Dalı görüyor musunuz? Oradaki bir dal, ikinci dal. Bu da üçüncü, dördüncü dal herhalde bu da. Görüyor musunuz? Yapraklardaki canlılığı, güzelliği. Şuna bakın. Harika. Şuna bakmak bile insana gerçekten ayrı bir mutluluk, ayrı bir lezzet, ayrı bir zevk veriyor. Evet, sizin de hoya bitkinizin bu kadar güzel olmasını istiyorsanız, hatta bundan daha güzel olmasını istiyorsanız kanalımı takip etmeyi unutmayın. Attığım videoları izlemeyi unutmayın. Yorum ilave etmeyi, yorum yapmayı videolarıma unutmayın. Tabi sizin yapacağınız takipler, sizin yapacağınız yorumlar, sizin yapacağınız beğeniler bizlere de gerçekten teşvik edecektir. Önümüzdeki günlerde de yumurta kürünün nasıl yapılması gerektiğini ve nasıl uygulanması gerektiğini anlatacağım. Tabi yumurta kürü normal yumurtayı direkt kaynatıp veyahut da işte direkt blenderdan geçirip vermiyoruz. Ona da bir işlem uygulamamız gerekiyor. İçindeki kalsiyumun suya geçebilmesi için ayrı bir işlem uygulamamız gerekiyor. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Ben gerçekten bunlara bu şekilde bakmaktan, bu şekilde yapraklarını silmekten çok hoşlanıyorum. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Takibinizi ve beğenilerinizi de bekliyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İyi günler diliyorum.